Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diyorum. Bu videoyu cuma günü çekiyorum ve bu video cumartesi günü atılacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün futbol severler üzerine bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yarın çok ama çok önemli bir maça çıkılıyor. Galatasaray Beşiktaş maçına çıkılıyor. İki takım açısından da gerçekten önemli bir maç. Galatasaray kazanıp e, şampiyonluktaki umudunu sürdürmek, kalan son iki haftaya umutlu girmek, Beşiktaş ise kazanıp son iki, son iki haftaya çok daha rahat girip lider girdiği haftayı lider tamamlayıp şampiyonluğun en büyük favorisi olmak istiyor. İki takımın da hedefleri var. Bu maçta Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre daha atak oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın kazanmaktan yana başka şansı yok. Yani Beşiktaş kaybetse bile son iki maçını kazandıktan sonra yine yine şampiyon olabiliyor. O yüzden Galatasaray'ın kazanmaktan başka şansı yok. İki takım da mutlak galibiyet parolasıyla maça çıkacaklardır ama Galatasaray'ın daha etkili, etkili, daha atak, daha baskın oynayacağını düşünüyorum. Beşiktaş biraz daha kontrollü oynayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki Beşiktaş'ın bazı eksiklik, eksikleri var. Önemli eksikleri var. Bu eksikler Galatasaray açısından bir avantaj, Beşiktaş, Beşiktaş açısından ise bir dezavantaj. Ee, biliyorsunuz pandemi sürecindeyiz. Ee, on yedi günlük kapanma sürecine girdik ve taraftarlar maçlara gelemiyor arkadaşlar. Ta-, seyirciler maçlara giremiyor. O yüzden arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere, taraftarların maçlarda olmayacak olması da takımlar için bir dezavantaj. Çünkü arkalarında taraftar gücü olması, taraftarların desteğinin olması, onların destek vermesi onlar için daha önemliydi. Evet arkadaşlar, ben Beşiktaşlıyım ve derbiyi Beşiktaş'ın kazanmasını istiyorum. Ne olur orasını bilemem. Bu derbi sadece Beşiktaş'ın Galatasaray'ı ilgilendiren bir derbi değil. Fenerbahçe'yi de ilgilendiriyor. Eğer Fenerbahçe bu hafta kazanırsa, Beşiktaş ve Galatasaray da berabere kalırsa hem Galatasaray'la puan farkını biraz daha aşmış, arkadan gelen Galatasaray'la puan farkını açmış, hem de e, takip ettiği Beşiktaş'la puan farkını biraz daha azaltmış olacak. Son iki haftaya biraz daha rahat, biraz daha umutlu girmiş olacak. Tabii ki kendileri kazandıkları takdirde. Bu maç hem Beşiktaş hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'yi ilgilendiriyor. Birinci Beşiktaş, ikinci Fenerbahçe, üçüncü Galatasaray'ı ilgilendiren bir maç. Ee, inşallah bol ataklı, bol gollü, keyifli bir maç olur. Hakeminin damga vurmadığı bir maç olur. Ee, ben bu maça yani böyle tecrübeli bir hakem gelmesinden yanayım. Umarım öyle de olur.
İki takımın teknik direktörleri de birbirlerinin az çok zaafını biliyorlardır. Hangi bölgelerde ne gibi eksiklerin olduğunu, hangi bölgelerde zaafının olduğunu az çok biliyorlardır. O zaafları da kullanacaklardır. İki takımın da teknik direktörü de takımını galibiyet için maça hazırlıyor. İyi idman yapıyorlar. Bu maçta önce taraftarlar takımı stada da yollayamayacaklar. Daha öncesinde stada gidene kadar taraftarlar futbolcuların yanına gelip orada tezahüratlarını yapıp destek olup arkalarında olduklarını gösteriyorlardı. Şimdi bu on yedi günlük kapanma sürecinden sonra bunu da yapamayacaklar arkadaşlar. O yüzden o yüzden arkadaşlar e, taraftarlar en azından kendilerini sosyal medyada gösterecekler. Taraftarlar takımlarını destek olduklarını, arkalarında olduklarını, galibiyete inandıklarını, kazanacaklarına inandıklarını e, sosyal medya üzerinden göstereceklerdir. Beşiktaşlıyım, inşallah Beşiktaş kazanır diyorum. Maçta birçok kişinin Galatasaray kazanacağı yönünde yorumlar yaptığını görüyorum. Ama şunu da söyleyeyim, Beşiktaş bir ters köşe, köşe yapıp herkesi yanıltıp kazanacak ve son iki haftaya çok daha rahat girecek diye tahmin ediyorum. Tabii ki diyeceksiniz sen Beşiktaşlısın. Tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasını istersin. Tabii ki Beşiktaş'ın kazanacağını düşünürsün. E Beşiktaşlıyım, evet. Beşiktaşlı olan bir kişi tabii ki Beşiktaş'ın kazanmasını ister. Kazanacağını düşünür. E Galatasaraylı bir kişi de Galatasaray'ın kazanmasını ister ve Galatasaray'ın kazanacağını düşünür. Evet arkadaşlar, bütün maçlar cumartesi günü saat sekiz buçukta oynanacak. Bu çok önemli. Çünkü Fenerbahçe maçından gelinen alınacak bir haber. Fenerbahçe'nin öne geçmesi veya Fenerbahçe'nin geri düşmesi bile, e, Fenerbahçe'nin gol atması veya gol yemesinin haberi bile hem Galatasaray hem Beşiktaş'ın e, daha da hırslandıracak. Maç içindeki oyunu daha da etkileyebilecek arkadaşlar. Umarım hakemler hata yapmaz. VAR odası hata yapmaz. Hakemlerin hata vurmadığı, takımların iyi oynadığı, hak edenin kazandığı, e, evet Galatasaray kazandı, hak etti diyebildiğimiz veya Beşiktaş kazandı, hak etti diyebildiğimiz bir maç olmalı. Hakem maçı Beşiktaş'a verdi veya hakem maçı Galatasaray'a verdi demeyeceğimiz keyifli bir maç olur inşallah. Galatasaray'da Muslera en büyük önemli etkenlerden biri. Çok iyi kurtarışları var belki ve kimsenin, belki de birçok kişinin e, değiş, değişmeyecek bir kararı olan Türkiye'nin en iyi kalecisi dediğimiz kalecileri var. Bakalım Falcao son maçlarda hani beklenmedik oyun sergileyebiliyor. Yine Galatasaray'da genç Kerem Aktürkoğlu Avrupa'dan Avrupa'dan da Sevilla'dan teklif aldı ve belki de birçok takımdan daha teklif alabilecek. Çünkü şu anda çok iyi oynuyor Kerem Aktürkoğlu. Ee, Emre Çolak, Galatasaray'daki Emreler son zamanlarda kendini göstermeye başladılar. Yine e, bakalım neler olacak. Marcao her zaman benim Galatasaray'da en beğendiğim oyunculardan biridir. Galatasaray Marcao'yu Portekiz Ligi lig düşmüş takımından aldı. Portekiz Ligi'nde lig düşmüş takımdan aldı. İsmi bilinmiyordu, adı bilinmiyordu. Kimdir ne değildir bilinmiyordu. Ama Galatasaray'da çok iyi oynuyor. Beşiktaş'ta Ersin, Ersin Destanoğlu.
Kalecimiz Fabri gittikten sonra ne yapacağız diye çok düşündük ama Ersin Fabri'nin yerini tam anlamıyla doldurdu. Ve hatta Ersin'in Fabri'den daha iyi olduğunu söyleyenler var. Bence Fabri daha iyiydi ama Ersin de çok iyi bir kaleci. Ve Avrupa'dan, Fransa Ligi'nden Nice takımından teklif aldığı söyleniliyor. Beşiktaş'ta Vida. Benim en beğendiğim oyunculardan biri. Birçok kişi Vida gitsin dediği zaman bu Vida gitmeli, bu Vida ne işe yarar, bu Vida iyi oynayamıyor, sat gitsin, eline para geçsin dediklerinde siz salak mısınız, gitmesin dedim. Gitmesini hiç istemedim ve bugün de kendini gösteriyor. İki takım da galibiyet için maça çıkacak. Ben hırslı bir maç olacağını düşünüyorum. Sert bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü iki takımın da kazanmak istiyor. Hele hele Galatasaray daha çok kazanmak istiyor. Çünkü kazanmaktan başka şansı yok. Beşiktaş kaybetse bile bir umudu var. Ama Galatasaray kaybederse hiçbir umudu olmayacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Galatasaray hala şampiyonluk için e, gidiyor. Son haftada kazandılar. Zar zor da olsa, son dakikalarda da olsa atılan golle kazandılar ve ben de bu şampiyonluk içinde varım dedi. Belki birçok e, kişi Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimalini düşük görüyor ama eğer bugün kazanırsa ve Fenerbahçe de kaybederse bu hafta Galatasaray'ın şampiyonluk, şampiyonluk ihtimali oranı birden daha çok artacak arkadaşlar. Umarım güzel bir maç olur diyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Yani Galatasaray Beşiktaş derbisi var. Bu derbi hakkında biraz sizlerle konuşmak istedim. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.